Amca iyi günler, hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Demirci Kuzuköy'deyiz.
Demirci Kuzuköy.
Adını öğrenebilir miyim?
Buyur.
Adını adını.
Mehmet Keskin.
Mehmet amca.
Ha.
Neler yapıyorsun köyde? Nasılsın? İyi misin?
Hiçbir iş yapmıyorsun.
E, gençlik yıllarında bir şey yapmadın mı köyde?
Gençlikte motorculuk yaptım.
Motor sürdün.
Ha ha.
Motorunla başkasının işine mi gittin?
Başkasının işine, kendi işim yok.
O bu. Tarlan yok mu senin?
Hayır.
Ya köyde tarla olmayan olur mu abi ya?
Ya oluyor.
Ha ha.
O da babamız da ha faton sürdük.
Traktörle patos mu sürdün?
Patos.
Baş, Kuzuköy'den başka köye gittin mi?
Tamam.
İmcilere daha gittim, İmcilere.
Oo, Kuzeyir'in oradaki imcelere.
Ha Kuzey'e, İmciler'e.
Çok uzak abi orası.
Buyur.
Kuzuköy nereye, İmceler nereye?
Ha İmci, İmciler'de haman sürdüm.
He.
Kuzeyir'de haman sürdüm.
Kaç yıllarda?
Boyacık'ta haman sürdüm.
Kaç yıllarda?
Ya yılını bilemiyorum şimdi.
He.
Yılını geçti.
Askerliği nerede yaptın?
Sivas'ta.
Ne olarak yaptın?
Piyada.
Ha, maşallah hafızanın yerinde. Yaş kaç?
seksen üçe girdik.
Maşallah abi ya. Nazar değmesin sana.
Ha. Tabii ya.
Nazar boncuğu tak kendine.
Va va boncuk va.
Var mı boncuk?
Va va içinde.
Tamam.
<laughs>
E sen nereye besleniyorsun böyle maşallah? Bize de söyle, bu işin sırrını biz de bilem.
E, sırrı yok işte.
E.
Allah tarafından dua edecek.
Sana dua edem. E sen de bana dua ediyor.
Ha Allah dua et.
Bak köyünüze geldim ben bugün.
E, tamam. Allah hayırlı günler versin.
Abi sen nereye gidiyorsun? Sen de buraya gel.
Eyvah ben çekildim ya.
Hay, hayırlı, hayır, hayırlı ömür versin.
E sen, seninle de konuşalım gel.
Konuşmayalım bize şimdi ayıp olur.
Ayıp olmaz.
Hayırlı ayıp olacak.
Ayıp olur mu ya? Bak İbrahim amcam ne kadar hoş sohbet bir insan.
Ha. Ha, o konuşuyor ya buraya gelen.
Buluverir.
He?
Başka konuşacak bir insan buluverir mesela.
Kaç sene traktör kullandın sen?
Buyur.
Kaç sene traktör kullandın?
Traktör yetmiş beş yetmiş altı zararlarında herhalde.
Ya bayağı uzun yıllar traktör kullandın o zaman.
Oho, daha dün satıldık dediği gibi.
Öyle mi?
Tabii ya. Geç satıldık.
Çarakçı'ya, Mahmutlara, Ulacı'ya da gittin mi?
Hepsine gittim.
Demirci'nin bütün köylerine gittin.
Demirci'nin hep bu bazı köyler varmadım köy vardır.
He. Demirci dışına gittin mesela Borlu'ya, köprü başına.
Bolu, Demirci, şey, Salih'i, İstanbul'u dediği gibi.
Onunla konuştuk Sadık amcala.
Hepsi, hepsine gittik.
He. Bu arkadaş ne iş yapıyor?
Hangisi?
Şu yanındaki arkadaş.
Ne bileyim ben ne işi yapıyor.
İşçi mi o?
Bu köyün işçisidir.
Köyün işini görüyor köyün.
He, amele.
Amele.
Ameledir, çalışır. Parayı peşin olacak.
Öyle mi? Parasız olmaz mı?
Parasız olmaz.
Gübre sarıyor gübre.
Hayır öyle yok.
Ya burada bir gün gidiyoruz, gitmiyoruz yani gidiyoruz.
Önce para.
Ha.
Bir gün oraya buraya gidiyoruz.
Diyor gübre sarıyor gübre.
Tamam, yövmiye kaç lira yövmiye?
Yüz.
Ya böyle, böyle,
Ne beş yüz.
dört yüz beş yüz.
böyle, böyle, beş yüz, böyle, böyle, burası.
Hı.
<laughs>
Böyle oluyor.
Hı.
Bak Bünyamin de lokma dağıtıyor.
Ben de lokma
Ha,
Burada bir gün
davul diyor bak.
Bünyamin'e.
gidiyor.
Bünyamin'i götür.
Yani şimdi burada bir gün gidiyor.
Ha.
İş bulabiliyor mu?
E bulunuyor, bulunuyor. Bir günü burada, bir gün bulunuyor.
He, yürü lan yerin oraya.
Bu Bayramşah, Kuzuköy'ü, Kovancı, Kılavuzlar.
Ben görmedim lan hiç.
O her tarafa gider.
Kulağızda Kovancı'ya bir ay günü gidiyoruz.
E nasıl gidiyor oraya? Araba götürüyorlar mı?
Alman.
Alman gidiyorlar.
Alma, alma geliyorlar.
Ya ama gelir şu kulağızlara kendi geliyor.
<laughs>
Kovancı tamam yakın.
He.
Kulağızlara kendi mi diyor?
Bonca'ya gider.
Sen nereye gidiyorsun abi? Sen bu köyde misin?
Ben bu köydenim, Kuzuköy'den.
He, isminiz?
Buyur
İsmim Mustafa Ali Gülmez.
Ha, Gü Muhterem Gülmez akraban mı?
Tabii amcaoğlu.
Akraba.
Öyle mi? He.
Amcaoğlu.
A- amcaoğlu oluyor.
Muhterem'e buradan selam söylüyorum. Muhterem benim sınıf arkadaşım.
Ee, amcaoğlu.
Öyle mi?
Mahalle arkadaşım.
Oo.
Her cumartesi günü görürüm muhterem ben.
Ee, amcaoğlu.
Çok çok selam ederiz.
Tamam. Kız abicim sağ olsun da hayırlı cumalar.
Cumalar mübarek olsun diye. Çok sağ olun.
Muhterem her cumartesi günü saat on on bir gibi kızıyla pazara çıkar.
Evet.
Çok güzel.
Damadı çalışıyor ya.
Çalışıyor biliyorum.
Kızınla beraber arabayla gelirler, alışverişini yapar.
Yani
Muhterem bir de çok seçkindir o.
Evet.
Her şeyi almaz.
Almaz. Biraz şeydir o.
Aynen. Özenle, özenir aldığı şeylere.
Özenir.
İyisini bilecek.
Be- beğendiği şeyi alır.
Çocuklar.
Kaçmayın, kaçmayın.
İyisini alır o.
Kaçma dur, seninle konuşalım dur.
Gel kaçma lan.
Sen köyde misin yoksa de, tatile mi geldin?
O gel, gel,
Ben bu köydenim.
He?
Bu köydenim.
izine geldi, izine.
Köyde.
Ne iş yap?
Burada köyde.
Ne?
Baban ne iş yapıyor? Çoban mı?
Ee, mobilyacı.
Nerede?
Cihanya'da.
Kanya'ya gidiyor.
Ha, senin babanla tanıştım ben kahvede.
Cihan.
Cihan. Cihan'ın olsun sen.
Evet.
Sen?
Şey e, ben pilo e, şey Mehmet Gökdemir'in
Pilotun.
Mehmet Gökdemir.
oğluyum.
Bu köyden.
E, daha önceden bu köyde duruyordu.
He, tamam bu köyde.
Daha sonra İzmir'e gitti.
Geç şuraya. Evet çek.
He.
İzmir'de duruyor.
Şimdi imamlık yapıyor İzmir'de.
He. Sen kim? Ne, ya, bu köyden misin?
Evet.
Adın ne?
Yusuf Miraç Anlar.
Yusuf.
Yusuf Miraç, soyadını anlayamadım.
Anlak.
Alnı Alp.
Evet.
Yusuf hangi okulda okuyorsun?
Kılavuzlar Mahsar'da İlkokulu.
He, aferin lan. Dersler nasıl?
İyi.
Ne olacak? Gelecekte.
Pilot.
Oo süper.
Aha, bir de burada.
Götür git lan yine.
Ya bak burada bir daha var.
<laughs>
Götür git lan yine.
Okey.
Ya, o benden kaçıyor.
<laughs> Götür git.
Demircili o.
Demircili mi?
Demir'de duruyor.
Demirci'ye taşındı.
Burada, burada, buradan da Demir'de duruyor.
Abi sen neler yaptın? Hep köyde mi geçirdin hayatını?
Evet, köyde geçiriyor.
Şöyle şöyle.
Çiftçilik mi yaptın?
Tütüncülük, evet çiftçilik yaptık desek yeri var.
He. Zeytin bahçen var mı zeytinin?
Var.
Ceviz, elma.
Yok onlar yok da zeytin var biraz.
He.
Bir miktar zeytin. Çok da değil de kendi ihtiyacımız kadar
Bu köyde bayağı gülmez var değil mi?
var. Var.
Gülmez de.
Muammer Gülmez. Tanırım Muammer Gülmez'i.
Ne iş yapıyor?
Öğretmendi bu da. Emekli oldu. Turgutlu'da şu anda.
He, onu tanımıyorum.
O da bilmeyin lazım. Muhterem Ölmezler
Ölmezler var galiba.
Ölmez de var.
Halı düşüyorlar.
var. Evet, evet. Normal.
Bağcılar çok, doğru yollar çok.
Doğru yollar çok.
İyi.
Abi sen konuşmadın ya.
Konuştum ben ya.
Ne zaman konuştun?
Ben sana müşteri buluverdim bak.
Şey.
E sen müşteri bunu sen kendini tanıt gari.
Ha, bu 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 vermişim, gerek yok o.
Sen de hatıralara gir. Kuzuköy e, sohbetine katıl sen de.
Ha, bu verdiğim şey yok.
Evet bak İbrahim amca ne güzel konuşuyor.
Ha, bu vermeyle iş olmuyor. Sen kendin yapacaksın.
Evet bu hiç olmuyor.
Evet.
Tabii.
Sen neler yaptın? Adın soyadın ne?
Ha.
Mustafa Aktaş.
Ha.
Aktaş. He.
Mustafa Aktaş.
Mustafa abi sen hep köyde mi dedin?
Köydeyim.
Köyde.
Sen çiftçilik yaptın.
Evet.
Daha, daha tütüncülük yapıyor.
Neler yaptın?
Üçüncülük.
Tütün yaptım işte elli sene yaptık.
Tütün.
Evet.
Konuşuyorsun da o öyle söylüyor.
Daha yapıyor daha.
Tütün iyi para getiriyor mu?
Ya önceden getirmiyordu, şimdi getiriyor.
Yakında herhalde tütün alımına başlayacaklar.
Evet.
Sen tütün var mı?
Şu anda yok.
Ha, yüz yirmi beş lira açıklamışlar Gördes'te, Selen'de de ben okudum da.
Öyle mi?
Ha.
Daha demirciye gelmediler.
Gelmedi daha.
Ya iyisin.
Baş fiyat yüz yirmi beş liraymış yalnız.
Ha.
yüz kırk, yüz kırk olacak diyorlardı bak.
Okudum. Keşke yüz kırk olsa daha iyi olur.
Evet.
Tabii iyi, çok iyi.
altmış olsa daha iyi olur.
Kaç? yüz altmış.
<laughs> Tabii yani hocam.
E İbrahim abi.
Yok canım, yüz kırk, yüz kırk yine yeter ya.
E, cigara kaç para oldu ya?
Sigara elli lira altmış lira. Sigara içiyor mu İbrahim amca?
Ee ya. Aa, sütün de fazla içeceğim.
Sen sigara içiyor mu?
Hayır.
Hiç içmedin mi?
İçtim.
Ne zaman?
Ya baya baya beş altı sene oldu bırakalı da.
Önünden de.
Eskiden içtik.
Ha iyi. Sana zararı var mı sigara içmenin?
Var tabii canım.
Kesiliyor mu yürürken?
Kesiliyor.
He.
Cigaranın zararı olma mı ya?
Tabii ya.
Nasıl bir arkadaştı biliyor musun bu?
Evet. İbrahim abi mi?
He.
Mehmet.
Mehmet,
Ha Mehmet ha pardon Mehmet.
Ha, Mehmet Keskin.
Mehmet Keskin.
Mehmet Keskin pardon.
Ha.
Bu sırt motorunu aldı mı ava giderdi gece, sırt motorunu aldı mı hiç kimse vermez.
Ha, sırt motoru.
Ee.
Motor, su motoru yani ağır. Onunla hiç duymazdı yani o.
yirmi, yirmi bir
Dağları dolaşır gelirdi.
Dağlar dolaşır gelir duymaz hiç.
kiloydu, yirmi bir kilo.
Ama şimdi
Doğru doğru.
Şimdi evden buraya zor geliyoruz.
evden buraya yürüyemiyor.
Ahirde su motoru ha.
Tabii.
Nasıl su motoru?
Sumotu meyveler mi ilaçlıyordun?
Hayır, ava gidiyordu ava.
Yok yok.
Ha ava.
Hava.
Allah.
Sumut.
Gece.
Ha gece ava gidiyordun.
İlaç motorunda ava gidiyor hadi.
Ha, gece. İlaç motoru.
Yok ilaç motoru.
Tavşan mı avlıyordun?
Tavşan tabii canım.
Tavşan ne bileyim.
Ha nasıl bu attık vuruyor muydun?
Artık vurmam öyle ya. Vurmasam gider mi?
Avcı
<laughs> Doğru. <laughs>
Atmasam ben vurmasa gidilir mi?
Doğru söylüyor.
Tabii ya.
Şu arkadaş geldi bu.
Deterjan,
Ha.
Onu
Ha şey şeyde.
deterjan çekiyor.
O konuşmaz o.
Evet.
Ha, konuşma.
Olsun mu yine görüntüye girsin.
Girsin.
İşin kaç görüntüye gelir?
Ben.
<laughs> Merhaba de, merhaba de.
Merhaba de, merhaba de. Şşş. Merhaba, merhaba, merhaba.
He ya bak bak tamam teşekkür olsun
Ya da bir şey var mı?
Ya sen de
reis
Ya da bir şey var mı?
Tamam.
çalışıyorsun değil mi ki?
Ya
Ha, bak adam şey alıyor bak.
Çok sağ olun.
İyi hadi hepinize hayırlı cumalar.
Hadi size de.
İyi günler, hayırlı cumalar hocam.
Köyümüzü çektiğiniz için sağ olun.
Caminiz çok güzel.
Ha.
Şöyle göstereyim caminizi.
Ha, Allah razı olsun.
Camimiz güzel.
Havalar biraz daha güzelsin. Bir gün de köy çekmeye geleceğim.
İnşallah.
İnşallah buyurun gelin, buyurun gelin.
Köyü çek.
İnşallah.
Demirci taratın yine yetiyor bize.
Ha.
Öyle mi? Bakıyor mu?
Ha.
Evet bakıyor.
Senin Facebook var mı abi?
Bak.
Ha iyi bak.
Bak.
Evet.
Ben şimdi demeyecek gidince bunları korum galiba. Burada koyamıyorum. Benim burada internet çekmiyor.
Ha, bizim bizde bir şey yok.
Tamam, tamam.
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 Tamam hadi.
Burada çocuklarınız, torunlarınız bunları görür yıllar sonra.
Evet.
Ha.
Aa bak de dedemiz babamız der video demişler.
Çok güzel.
Onun için çekiyorum ben bunu.
E, çok iyi.
Tamam, hepinize hayırlı cuma, teşekkür ederim.
Herkese, herkese selamlar.
Sağ olun. Allah razı olsun hocam.
Cumalar mübarek olsun herkese.
Ha.
Amin amin.
Bizim şimdi dıştakiler çocuklar şey diyor şimdi. Görüyorlar.
Görecekler akşam görecekler.
Bunu.
İnternette. Ha.
Kaç çocuk var senin?
Üç.
Nerede duruyorlar?
Biri Turgutlu'da, iki, biri İzmir'de.
Biri?
Turgutlu.
İki tane.
Üç. Biri Kıyım'da.
Ha, biri burada kıyında.
Ha, Kıyım'da.
Tamam tamam. Tamam.
İkisi dışta.
Tamam. O çocukların adını da söyle de buradan duysunlar gari.
Biri hava.
Hava.
Ha, biri küsüm.
Selam.
Öbürü?
Biri küsüm.
Küçüğüm.
Ha.
Tamam abi.
Hadi hayırlı işler.
Sağ ol size de.